Zikru Huzeyme ibn Thabit'in. Huzeyme bin Sabit'in zikri diyor İbn-i Hibban hadisin başlığında. üç bin dört yüz seksen beş nolu hadis. Akhbarana Muhammed ibn Hasan ibn Kutaybata. Bize Muhammed bin el-Hasan bin Kuteybe haber verdi diyor İbn-i Hibban. Haddetena Harmele ibn Yahya. Hocası da diyor ki bize de Harmele bin Yahya anlattı. Harmele bin Yahya da diyor ki Haddetena İbn Vehb'in, bize İbn Vehb anlattı. İbn Vehb de diyor ki Akhbarana Yunus'u, bize Yunus haber verdi. An İbn Şihab'in, o da İbn Şihab'tan. İbn Şihab da diyor ki Akhbarani Huzeyme ibn Thabit ibn Huzeyme ibn Thabit'in, bana Huzeyme bin Sabit bin Huzeyme bin Sabit haber verdi. Ellezî, o kişi ki cealen nebiyyü sallallahu aleyhi ve selleme şehadetehu bi şehadeti raculeyni, ki onun tanıklığını Allah'ın elçisi iki kişinin tanıklığına denk saymıştı veya eşit saymıştı. Bu kişi anlatmış. Enne Huzeyme ibn Thabit'in, Huzeyme bin Sabit dediğimiz bu kişi uriye fin nevmi, uykusunda kendisine gösterilmiş, yani rüya olarak ennehu secede ala cebheti Resulillahi sallallahu aleyhi ve sellem. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin cephesi, yani alnı üzerine secde ettiğini görmüş. İlginç bir rüya. Rüyada Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin alnı üzerine secde etmiş. فَأَتَى Huzeymetu, Huzeyme çıkıp gelmiş. Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme, Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme gelmiş. فَحَدَّثَهُ, ona anlatmış. Ben rüyamda böyle böyle gördüm diye. Kâle, diyor ki فَاضْطَجَعَ لَهُ Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Bunun üzerine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yere yattı. ثُمَّ قَالَ, sonra bu kişiye dedi ki saddik rü'yâke, o zaman gel rüyanı gerçekleştir. فَسَجَدَ عَلَى cebhati Resulillahi sallallahu aleyhi ve sellem. O da Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin alnı üzere secde etti. Böylece rüyasında gördüğünü hakikate çevirmiş oldu. İlginç bir anlatım, ilginç bir olay Huzeyme bin Sabit'le ilgili olarak. Ne var ki hadis ne Buhari'de yer almış ne de Müslim'de yer almış. Öyle okuyup geçtiğimiz türden hadislerden bir tanesi.
Bani ne demiş hocam?
Elbani sahih notunu düşmüş. Sıradaki hadise geçiyorum. Üç.
Bu Hasan, bu Hasan bin Sabit'in kardeşi mi hocam?
Sanmıyorum. Baba isimleri benziyor ama bilmiyorum en azından. Huzeyme bin Sabit.